Benim adım Sena Yağmur Yalçın. 19 yaşındayım. Kadri Yılmaz Anadolu Lisesi'nde yabancı dil bölümünde okudum ve geçen yıl mezun oldum. 2013 yılında Wattpad'de yazmaya başladığım Psikopat adlı kitabım 2015 yılının Şubat ayında Parola Yayınlarından çıktı. Ve ikincisi de yaklaşık bir 5 ay önce çıktı. Sosyopat devam kitabı. 19 Mayıs'ta Abdi İpekçi'de imza günü yapmayı düşünüyoruz. Wattpad'de okuyan ya da kitap okumayı seven herkesi imza gününe bekliyoruz.
Kitaplarınızın içeriğiyle ilgili kısa bir bilgi verir misiniz?
Kitabın içeriği, Psikopat'ta Sheilin adında bir kız var ve bu kızın babası yıllar önce ölmüş. Daha sonra annesi başka bir adamla evleniyor. Fakat bu adam bekledikleri gibi biri çıkmıyor. Ve kendi kişisel çıkarları için bu kızları kullanmaya başlıyor. Yıllar sonra bu kız bir anda kendini akıl hastanesinde buluyor. Dışişleri Bakanı'nın oğlu babasının yürüttüğü bazı şeyler yüzünden hayatı tehlikeye girince hükümet de özel izinle Sheilin'i akıl ve ruh sağlığı hastanesinden çıkartıp bu çocuğun başına koyuyorlar korusun diye. Bu olaylar böyle başlıyor. Daha sonra tabii birkaç bir şey de oluyor. Onu artık eğer okumak isterseniz kitapta okuyabilirsiniz.